Instagram'da bizim Galatasaray tayfa tarafından inanılmaz bir şekilde topa tutuldum. Adam bana demiş ki Dursun Özbek defans aldı. Dursun Özbek orta saha aldı. Dursun Özbek forvet aldı. Sen ne haklı <laughs> bu adama istifa etsin diyebiliyorsun. Şimdi bu transferdeki sorunu anlatayım. Öncelikle buradaki sorun futbolcu da değil. Galatasaray Nelsson'u sattı ve Nelsson'u düşük bir bonservise sattı. on milyon euroya yolladı. Opsiyonu var. Yüksek bir ihtimalle Roma opsiyonu kullanacak. on milyona Nelsson'u alacak. Zaten beş yüz bin euro gibi bir e, kiralama bedeli ödedi. Şaka gibi bir kiralama bedeli ödedi Nelsson'a Roma. Sonrasında da ben dedim ki yüksek bir ihtimalle Galatasaray yönetiminin bir planı vardır. Fakat kaç transfer sezonu geçti? Galatasaray yönetiminin hiçbir zaman bir planı olduğunu <laughs> görmedik. Nelsson'u yolladık. Yerine iyi birisini çekeriz ederiz falan yok. Nelsson gittikten bir zaten yedi sekiz saat sonra stoper isimleri düşmeye başladı. Bundan bir gün sonra biz öğrendik ki bu stoperlerin hepsini Galatasaray'a menajerler öneriyormuş. Yani olay şu değil, Okan Buruk şunu istiyorum alalım gibi bir şey değil. Menajer sana ne önerirse ona gidiyorsun. Ve Galatasaray'da bu şekilde Cuesta'ya gidiyor. Cuesta'yı Galatasaray'a öneren menajer de Erdinç Şehit diye bir menajer. E, kendisinin Fenerbahçe ile bağlantısının olduğu iddia ediliyor diyeyim. İşte yaptığı paylaşımlardan bir tanesi çok değerli dostum Hull City Başkanı Acun Ilıcalı ile futbol üzerine güzel bir sohbet gerçekleştirdik. Yine e, bir sürü Fenerbahçe ile ilgili yaptığı paylaşım var kendisinin. Bu adam Cuesta'yı Galatasaray'a öneriyor. Bizimkilerin de bir planı olmadığı için gidiyor işte Cuesta ile anlaşıyorlar ve anlaşmadaki sıkıntıyı söyleyeyim size. Cuesta Genk'te beş yüz bin euro alıyor. Biz yirmi dört yirmi beş sezonunun sadece ikinci yarısı için net altı yüz elli bin euro vereceğiz oyuncuya. Önümüzdeki sene bir nokta dört milyon, daha sonra bir nokta beş, daha sonra da bir nokta altı milyon vereceğiz oyuncuya. Bu garanti ücret olacak. Oyuncuya verilen parayı geçtim. sekiz milyon verilir mi konusuna gelelim. Biz Davinson Sanchez'i dokuz milyona aldık, bilmeyenler varsa eğer. E, oyuncu böyle çok uçan kaçan birisi değil. Demin de gördük işte bir iki ay gibi bir süre oynamamış Genk'te. E, hani Banko on bir oynayan bir futbolcu değil. Kolombiya'nın ve Genk'in genellikle dörtlü sistem, e, oynadığını görüyoruz. Ara sıra üçlüde de oynamış. Galatasaray'ın artık ana taktiği üçlü olacak. Ama kesinlikle üçlü taktikte sekiz milyon verilip alalım diyebileceğimiz bir oyuncu değil. Peki Galatasaray niye gitti bu çocuğu aldı? Çünkü Galatasaray tamamen menajerlerin eline düştü diyeyim en kibar tabirle. YouTube'a gideceği için sert bir şey söyleyemiyorum maalesef burada. Menajerlerin önerisi üstüne Galatasaray'ın da bir planı olmadığı için gittiler dünya kadar parayı bu çocuğa bayıldılar. Buradaki konu yok işte e, Dursun Özbek onu almış bunu almış, yok oyuncu iyi oynayacak mı falan değil. Galatasaray doğru düzgün yönetilmiyor. Geçen sene de aynısını söyledik. Oğuz Aydın sezon başında alınmadı. Oğuz'a, Ahmet'e falan takılmayın şimdi söyleyeceğim şeyde aşağı. E, o tarz yorumlar yazmayın. Oğuz Aydın'a altı milyon verip almadık. Sebebi işte o topçu altı milyon verilir miydi?
Daha sonra devre arasına geldik. Bakın mesela Hatayspor maçı. Hatay maçında Barış ya da Yunus yedek başlasaydı, özellikle Barış çok kötü bir performans gösterdi. Barış'ın bir yedeği olsaydı, içeriye atabilseydik üç puan almıştık. Puan kaybettiğimiz öteki maçlara da bakın. Ama Oğuz'u almadık sezon başında çok pahalı diye. Devre arasında gittik Ahmet Kutucu'yu aldık. Aynı parayı verdik Ahmet Kutucu'ya. Yani Galatasaray'ın planlamasını özetleyecek bir hareket bu. İle alakalı birazdan daha detaylı konuşacağız ama e, oyuncunun işte bu maddi açıdan bize sıkıntı yaratacak kısmı bu.